Evet arkadaşlar, ben Pckod ekibinden Murat. Ee, her Isparta'dan herkese selamlar iletiyorum. Bugün reklam amaçlı e, bir video çekeceğim. Nedir bu? Ee, kablosuz CarPlay ve Android Auto'yu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bunun için bir cihaz satın aldım. Ee, Singapur'daki bir firmadan. Ee, sağ olsunlar yardımcı oldular. Ee, çok güzel de e, güvenli de bir alışveriş oldu. Ee, hızlı da bir kargo oldu. beş günde Singapur'dan D H L firmasıyla bana geldi. Evet, cihazlarımız neler arkadaşlar? Keybrick denen bir firmadan aldım. Bununla alakalı size hem fiyatını hem firmanın linkini hem de firmanın iletişim kurabileceğiniz numarasını yazacağım e, açıklamalara. Sayfamı paylaştığım açıklamaları yazacağım. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan izleyebilirsiniz. Şimdi şu sağdaki poşetli olan arkadaşlar hem CarPlay hem Android Auto kablosuz olarak dokunmatik ekranınızda görebileceğiniz cihaz. Soldaki şu da sadece CarPlay'i kablosuz olarak arabaya yansıtabileceğiniz cihaz arkadaşlar. Sadece ve sadece soldaki CarPlay, sağdaki hem CarPlay hem Android Auto, her iki cihazı da destekliyor. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Önce hem Android Auto hem CarPlay'i göstereceğim. Sadece U S B'ye takıyorsunuz. Bak, cihaz açılıyor arkadaşlar. Şöyle cihaz açılıyor. Kırmızı ve mavi ışık gördünüz. Zaten burada biraz sonra CarPlay aktif olacak. Ben de o ara telefonumu, ee, pardon, telefonumun internetini yayacağım ve Bluetooth'unu açacağım. Evet arkadaşlar, e, siz sadece kabloyu bağlıyorsunuz. O kadar, gerisi zaten burada. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. CarPlay geliyor, basıyoruz. Evet, ben buradan bir ayarlarını yapmışım daha önce. Şöyle ana sayfaya gelelim. Evet. Cihaz bağlandıktan sonra böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu tamamen Android bir cihaz arkadaşlar. Yani burada e, telefonunuzda neler yapabiliyorsunuz. Bakın Play Store zaten her türlü şey yapabilirsiniz. İndirebilirsiniz. Bir, e, elli dört gigabayt kullanılabilir hafızası var şu an. Buradan her türlü şeyi, uygulamaları indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cihaz tamamen akıllı bir cihaz. Google dahil her şey var. YouTube dahil her şey var. Evet. Şuradan Bluetooth'u ve Wi-Fi'yi bağlıyorsunuz arkadaşlar. Yani bağlayabilirsiniz. Size kalmış. Nasıl isterseniz, kullanmak istiyorsanız. Ee, YouTube'a girebilmeniz için mecbur bir şey vermeniz lazım. İnternet. O yüzden Wi-Fi'nizi bağlamanız gerekiyor. Ee, mecbursunuz yani bunu. Ardından e, ben gerek yok e, derseniz şu, şurası çıkıyor arkadaşlar. Buraya micro S D kart giriyor. Micro S D kartın içine atacağınız videoları da buradan e, şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Nerede? Dosya yöneticisi var. Bakın bu dosya yöneticisinin içine girerek Buradan S D kartınızı seçip şey yapabilirsiniz. Tamamen Android bir cihaz arkadaşlar. Ee, o yüzden kullanımını Android kullanan arkadaşlar çok alışık olacaktır. Evet, e, şöyle göstereyim mesela YouTube. Ben internete verdiğim için şu an YouTube'a direkt girebiliriz. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Mesela şöyle açayım. Yani böyle bu şekilde izleyebilirsiniz. Size kalmış. Evet, cihazın bir güzel özelliğini daha sevdim. Mesela ekranı ikiye bölebiliyorsunuz. Şöyle tam dokunamıyorum. Hem videoya bakıp hem kağıda tuşa basamıyorum. Mesela şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafta müzik çalıyor mesela. Burada ne yapalım? Ee, mesela ne var burada? Mesela cihazın ayarlarıyla alakalı şeyleri göstereyim mesela şu şekilde. Bluetooth'u bağladığınız yer burası. <coughs> Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. İkiye şey yaparak mesela haritaları açalım. Aç. Bastım mı? Hmm, galiba bu geç geliyor. Tam bunu bilmiyorum. Daha hiç açmadım. İlk defa açıyorum. Şöyle ayarları göstereyim. İşte buradan Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan Bluetooth'a bağlıyorsunuz. Telefonunuzun Bluetooth'una bağlıyorsunuz. Yani ekran, ses, gerisi bu şekilde arkadaşlar. Yani bildiğiniz Android Auto'dan farklı bir şeyi yok. Ee, şeyin farklı herhangi bir şeyi yok. Şu ana tuşu, işte ana şeye getiriyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi de size kablosuz CarPlay'ini göstereceğim arkadaşlar. Şey, Android Auto'yu göstereceğim, özür dilerim. Şimdi uygulamanın, cihazın içinde Z-Link diye bir uygulama geliyor zaten. Şuna direkt basıyorsunuz. Burada e, Wi-Fi'nize Bluetooth'unu bağlandığınızda e, evet, beni video çekerken e, kablosuz bağladığım için e, videodan attı arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Bakın oraya bastıktan sonra cihaz kendi otomatikman e, kablosuz CarPlay'e dönüştürüyor sizi. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bakın şu an bu kablosuz CarPlay. Yani herhangi bir şeyin bağlı değil. Gördüğünüz gibi sadece bu cihaz bağlı arkadaşlar. Telefonun bağlı değil yani şu cihaz üzerinden. Kablosuz CarPlay'i de görebiliyorsunuz bu şekilde. Nasıl isterseniz. O da size kalmış. Ee, evet, bu cihazla alakalı şimdi birazdan da şeyi göstereceğim. CarPlay'i göstereceğim de önce Android Auto ile ilgili başka gösterebileceğim bir şeyler var mı? Onlara bir bakayım. Yani bu kablosuz CarPlay'i nasıl kullanıyorsanız, şu an aracın kablolu kullanıyorsanız aynı şekilde bunu kablosuz kullanıyorsunuz. Sadece cihazınızı otomatikman Wi-Fi ve Bluetooth'u bağlamanız yeterli. Ee, yani internet kullanmanız için sadece Wi-Fi'ye bağlamanız yeterli. Aramaları da cevaplamak istiyorsanız hem Bluetooth hem Wi-Fi'yi kullanabilirsiniz. Yo ben hiçbir şey istemiyorum derseniz cihazın içine indireceğiniz müzikleri şur-, şurası çıkıyor arkadaşlar. Biraz sonra onu da göstereyim size işlem bittikten sonra. İçine takacağınız micro S D kart ya da şu an kendisinin Kullanmak istediğiniz hafızasını da kullanıp videolarınızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış tamamen. <sighs> Evet, başka ne var? Yani şöyle geriye geleyim mesela. Basamıyorum ki tam arkadaşlar. Hem videoya basıp hem buraya şey yapamıyorum yani. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani bu tamamen Android bir cihaz. Ben sevdim. Hoşuma gitti yani. Ee, herhangi bir sıkıntısı yok. Kullanıyorum da. O şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, videoyu sonlandırıp bir de CarPlay'i bağlayıp size onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de e, kablosuz CarPlay'i e, bu cihazda hem CarPlay hem e, Android Auto destekliydi, onu göstereceğim. Sadece Bluetooth'tan Keybrick'e bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra cihaza geliyorsunuz. Burada Z-Link, Z-Link yazıyor arkadaşlar. Bakın başlatılıyor. Şimdi burası e, kablosuz ekran yansıtma bölümü. Şuradan bastığınızda bakın CarPlay ve Android Auto diyor. Zaten direkt otomatikman dönüyor ve kablosuz CarPlay'im de bağlı zaten. İşte Bluetooth'um da bağlı, iPhone'um bağlı olduğu için bakın gördüğünüz gibi direkt e, CarPlay'im kablosuz olarak geldi. Yani takılı değil yani şu an kabloya. <clears throat> Bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu cihazın bu şekilde. Ee, yani çok fazla anlatılacak değil, yaşanır yani arkadaşlar, kullanabilirsiniz yani bu konuyla alakalı. Ee, ben sadece tanıtım videosu çekiyorum. Ee, cihazın fiyatını da söyleyeyim ya da en son söyleyeyim onu da. Ee, bir şimdi bir de şunu takalım, bunu deneyelim iPhone'umuzla. Bunu direkt çektim arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu takıyorum. Bu sadece kablosuz CarPlay arkadaşlar. Bunda başka hiçbir şey yapamazsınız. Kullanmak isteyen de olabilir. Yani ben illa telefonumu bağlamak istemiyorum kabloyla diyenler de olabiliyor. Bakın. <clears throat> Işık yandı zaten. Direkt bu şekilde de geldi. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle yapacağız bunu da. Wi-Fi'den bu cihaza bağlıyız arkadaşlar. Neymiş ismi? Auto, bakın. Auto dört B sekiz bir cihazın ismi. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. sekiz tane sekiz yazıyorsunuz. Direkt bağlanıyor zaten. sekiz tane sekiz. Ben daha önce bağladığım için şu an otomatik bağlandı. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Biraz sonra cihaz da gelecek. Hmm, bunu çok kullanmadım da nasıl olduğunu hatırlayamadım. Şimdi bu tamam, bu tamam.
Buna bir şey mi basıyorduk? Ne yapıyorduk hatırlayamadım arkadaşlar şu an. Bir şey yapıyorduk ya bundan. Durun bakayım ben bir hatırlayayım. Bunu bunu kullanmıyorum ben. <laughs> Genelde bunu kullandığım için bugün sadece o gün e, aldığımda denedim bir defa, çalışıyor mu? Çalışıyor. E, tamam başka bir şey yapmadım yani. Ne yapıyorduk? Şunu bir tekrar hatırlayayım hemen arkadaşlar. Bir saniye. Bluetooth bağlamaya gerek var mıydı bunda? Gerek yoktu sanki. Sadece auto. Ha, Bluetooth da varmış galiba arkadaşlar. Bluetooth'a bağladım. Hı. Evet, sadece Wi-Fi değil, Bluetooth'da bağlamam gerekiyormuş galiba. Unutmuşum uzun süredir kullanmadığım için. Evet. Kablosuz CarPlay arkadaşlar. Pardon. Söylemiştim hani bunu sadece kablosuz olarak izleyebiliyorsunuz. Şey aktarabiliyorsunuz. Başka bir şey yok. Bu kadar. Yani cihaz şuralara bir yere saklayıp kullanabilirsiniz. Bunda şöyle şuraya yapıştırdınız mesela, kullanabilirsiniz yani. O cihazın çok bir şeyi yok. Ee, ekstra özelliği. Yani kablosuz kullanmak isteyenler olabilir. Yani bu da o şekilde. Evet, ben videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, bununla alakalı her iki yerinde, her iki cihazın da fiyatlarını da söyleyeceğim şimdi. Ee, bununla alakalı e, ben çok rica ettim. Sayfamda paylaşayım, siz de indirim kodu tanımlayın diye. Ben normalde kendim satın aldım. Ee, sayfamda paylaşacağım arkadaşlar şimdi ben bunları. Pckod üzerinden ya sus. Ee, Pckod üzerinden e, iletişim sağlıyorum derseniz arkadaşlara ya da benim sayfama on dolar indirim yapacak. Şimdi şu cihaz sadece e, doksan dolar, pardon elli dolar artı otuz dolar kargo doksan dolara geliyor. Şu cihazda e, iki yüz elli dolar artı otuz dolar da e, kargosu var ve iki yüz seksen dolara geliyor. iki yüz seksen iki dolar otuz iki dolar kargosu geliyor. Pckod ismiyle iletişime geçerseniz size on dolarlık bir indirim sağlayacak. Ee, ben konuştum. Ee, bununla alakalı sayfamdaki arkadaşlarıma da paylaşayım. Belki almak isteyenler olur. Siz de onlara yardımcı olun dedim. Tamam dediler. Ee, yardımcı olacaklarını söylemişlerdi. Ee, evet, şu an bu şekilde arkadaşlar. Belki işinize yarar, kullanmak istersiniz. Ee, ben bilgi amaçlı, reklam amaçlı böyle bir şey yapayım dedim. Ee, paylaşmak istedim. Ee, başka bununla alakalı hem sitenin ismini hem e, e, kiminle kontak kurduğuma dair WhatsApp numarasını yazacağım. Siz de kendiniz ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Pckod ile bizleri takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.